Doktor Derya Buskan, aile hekimliği uzmanıyım. Kayseri Şehir Hastanesi'nde Evde Sağlık Hizmetleri biriminde sorumlu hekim olarak görev yapmaktayım. Evde sağlık hizmeti ihtiyaç sahibi bireylerin ev ve aile ortamında muayene, tetkik, tahlil, tedavi, tıbbi bakım ve rehabilitasyonlarının sağlanması, hasta ve aile bireylerine sosyal ve psikolojik destek hizmetlerinin verilmesidir. Evde sağlık hizmeti kimlere verilir? Yatağa tam ya da kısmi bağımlı, yaşamını başkalarına bağımlı olarak idame ettiren, sağlık hizmetine ihtiyaç duyan bireyler, ileri derecede kas hastalığı olan bireyler, ileri derecede nörolojik hastalık sekeli olan bireyler, serebral palsi, epidermolizis bülloza tanılı çocuk hastalar, palyatif bakım hastaları, son dönem kanser hastaları, solunum yolu hastalığı olan hastalar, KOAH hastaları, kaza ve ameliyat sonrası hareket kısıtlılığı olup uzun vadeli tıbbi tedavi ve bakım sürecine ihtiyacı olan bireylerdir. Evde sağlık hizmetleri kapsamında hangi sağlık hizmetleri verilmektedir? Evde hekim muayenesi, sonda takılması, kateter bakımı, yara bakımı, enjeksiyon gibi hemşirelik hizmetleri, İl Sağlık Müdürlüğü aracılığıyla karyola temini, ilaç, tıbbi cihaz ve malzeme rapor reçete işlemleri, bu işlemler doğrultusunda ilgili branş konsültasyonları, tetkik için numune örneği alımı, laboratuvar hizmetleri, nakil hizmetleri. Evde sağlık hizmetleri işleyişi nasıldır? Hasta ve yakınları 444 38 33 numaralı Ulusal Çağrı Merkezi'ne ilk başvuruda bulunur. Çağrı Merkezi başvuruyu hastanın bulunduğu adresin bağlı olduğu İl Koordinasyon Merkezi'ne yönlendirir. İl Koordinasyon Merkezi evde sağlık yönetim sistemi üzerinden hastanın ikametgah adresinin bağlı olduğu evde sağlık hizmetleri birimine hizmet ataması yapar. Hizmet emri atanan evde sağlık hizmetleri birimi 24 saat içerisinde hasta ya da yakınını arayarak randevu oluşturur. İlk ziyaret doktorlu ekip tarafından gerçekleştirilir. Hastanın sosyal ve tıbbi bakım ihtiyaçları belirlenir ve bu ihtiyaçlar doğrultusunda hastanın ziyaret sıklığı ve randevu programı oluşturulur. Kayseri Şehir Hastanesi'nde evde sağlık hizmetleri birimi diğer klinik ve cerrahi branşlarla işbirliği içerisindedir. Özellikle aile hekimliği kliniği bu işbirliği çerçevesinde hastalarımızın tıbbi tedavi ve bakım süreciyle beraber evde sağlık hizmetleri biriminde görev yapmakta olan hekim ve sağlık çalışanlarının eğitim sürecinde de katkıda bulunmaktadır. Herkese sağlıklı günler dilerim.